Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya geldik, durduk böyle. Böyle güzel. Size bir şey göstereceğim. Şimdi size az evvel Siam Krallığı'ndan bahsetmiştik. Bu, bunlar da bu tapınak bekçileri de böyle. Bunlar hem tapınağı koruyor, gelenleri korkutmak için. Ve üstteki kostümler de zamanında Siam ordusunun, askerlerin, subayların üstündeki kostümlerdi. Böyle çanları geniş çekelim böyle. Aa, direkt, direkt kendine bir arkadaş buldu. Bir yavru fil. Çok sevimliymiş o ya. Ha? Navin'e mi götürsek onu?
Vallahi güzelmiş.
Vallahi hem güzel, hem güzel hem de vallahi granitten oyma.
Güzelmiş. Evet, çok güzel.
Büyük, büyük işçilik bu da. Heykeltıraşa bayağı iş çıkmış. Bir değil, üç tane var. Üç kardeş. Üç yüz bunlar ya. Ha? Üç yüz değil mi?
Annesi, babası, yavrusu.
Ha, öyle mi diyorsun? Ama annesi bab- babası biraz ufak kalmış ya. Bakalım arka tarafa gidiyor millet. Orada ne varmış? Göreceğiz.
Mesela haftanın günleri.
Aha diyorsun.
Evet.
Anlat bakayım bana.
Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Pazar. E öbürkü ne?
Öbürkü bir tane bilmiyorum.
Ha, bunlarda bir gün fazladan mı var?
Fazla koymuşlar, evet.
Diyorsun.
Ama normalde şu benim doğum haritama göre benim budam bu. Yılanlı bu.
Ha.
Yılanlı buda.
E, öbürkü ne oluyor? Şimdi burada dokuz tane var. Demek ki bunların dokuz günü mü var demek istiyorsun?
Yani normalde benimki cumartesiye uygun olan bu.
Ha. Yani şunlar aynı olduğu için bunlardan fazladan koymuşlar olabilirler.
Fazla koymuşlar.
Veyahut bunların takvim yılları zaten değişik olduğu için
Kaç senesindeler şimdi?
bunlar iki bin beş yüz iki bin altı yüz senesindeler. Yani bizden baya baya ilerideler. Yani bunu da sivilizasyon olarak da görüyoruz zaten.
บรรพบุรุษเนี่ยก็จะต้องมาที่วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นหลัก เวลาทำพิธีจองเปียงมันก็เหมือนจะมาไหว้บรรพบุรุษด้วย ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรเนี่ยซึ่งจะมี พระราชพิธี
Sitenin, sitenin böyle görünüşü. Ha? Of, güzelmiş valla. Esiyormuş. Dediğin gibi. Bakalım herkes bu tarafa doğru gittiğine göre demek burada da bir şey olacak. Bunlar da böyle, bakın bunlar böyle stupadır. Bunlar ölen aileler. Bakalım hangi, hangi senesinde doğmuş, hangi senesinde ölmüş. Bakın iki bin beş yüz elli dört senesi, iki bin dört yüz altmış senesi. Bu, bu stupalar yani ölenlerin ailelerin onlara yaptırdığı mezardır. Genel olarak külleri gelir veyahut kemikleri böyle bir kapağın arkasına kapatılır. Bakın bin dört yüz yetmiş dörtte, iki bin dört yüz yetmiş dörtte doğmuş, iki bin beş yüz elli sekizde vefat etmiş. Bunları yani zengin ailelerin mezarları olarak göreceksiniz. Yine, yine ayakkabılarımızı çıkartıyoruz tabii burada. Tabii. Ama bilmiyorum içeri girilmiyor mu? Çünkü kapıyı kapatmışlar dedi. Sen giyiyorsun şeyini ama hazırlan ama duaya rast geldik.
Keşişler şimdi dualarını yapıyorlar Buda'ya.
Dua şey zamanları, <clears throat> dua etme zamanları.
Evet, du- evet dua etme zamanı olduğu için kapıyı kapatmışlar.
Onun için kapıyı kapatmışlar. Bunlar namaz kılar gibi yapıyorlar bak.
İçeri giremiyoruz. Evet. Biraz yaklaştırayım şöyle sizi daha iyi görebilmeniz için. Şimdi bir ayine katılıyoruz. Zaten gör, görüyorsunuz. Bunlar da bizdeki gibi namaz kılar gibi kapılıyorlar, yere kaplıyorlar. Onun için her dinde yani komşu dilinden dinden alınmış bir adetler var. Ve birçok din onun için böyle birbirine benziyor. Niye bu dünyada insanlar böyle din için savaşır, kendini öldürür? Anlam anlamak zor yani. Hiç gereksiz. Dileği de şöyle, pardon. Oh, evet. Şöyle seni şeyde görelim seni şöyle. Dur bakayım. Biraz şöyle uzaklaş. Ha. Şöyle eteğinle görelim. Böyle güneşte şey kalıyor. Ha, şimdi gösterdim. Burada da böyle ayin için böyle yakmak tütsülerini yakıyorlar.
Tütsülerini yakıyorsun.
Böyle çiçeklerini getiriyorlar.
Tütsülerini yakıyorsun. Çiçeklerini Buda'ya veriyorsun. Mum var. Mumlarını yakıyorsun.
Mumları var.
Adak diliyorsun.
Tabi dua etmek için. Burada da lotus çiçekleri. Bunlar da olmazsa olmazı tabi.
Bunlar lotus çiçekleri. Buranın olmazsa olmazı. Ben eteği çıkartayım geliyorum.
Tamam, sen gel. Ben de size keşişleri böyle dışarıda bir göstereyim. Bunların hepsi bunların kafaları böyle kaz, kazınmıştır. Böyle geniş böyle entari ferah elbise giyerler. Tamam. Burada şeyimizi bitirelim. Biraz sonra gene teknede buluşuruz.